Hemen geliyorum. Bir paylaşımları yapmam gerek.
Paylaşımlarımı yaptım. Şu anda evet. Kimler gelmiş? Bir ses verelim. Aa, gelmiş. Sevgilim gelmiş ya. Hoş gelmiş. Olsun. Yine birkaç kişi, birkaç kişi gideriz. Sonra bu güzel olmaya başlayınca tekrar güzel olur. Çok saçma bir cümle kurdum, farkındayım. <laughs> Dün <clears throat> canlı yayından sonra yaptıklarımı biraz anlatmak istiyorum. Burada notlar var. Ben her şehir için, her böyle bölge için bazı notlar kurdum. Mesela Kurti ve Moya için sağlam yapılı insanların yaşadığı bir bölge, geçimleri madencilik üzerine kurulu iki kasaba, gıda olarak soğuğa dayanıklı dağ keçilerini besleyerek sürdürüyorlar. Yılın 330 günü karla kaplı kasabalar olarak geçmişim. Birkaç yer daha anlatacağım. Mesela başkentlerden bahsedeyim. Başkentler Kuzey Krallığı'nın başkenti ve Doğu'nun ticaret üssü Kual şehri. Kuzey Krallığı'nın başkenti. Yaşayan halk çok çalışkan ve sadık. Hiçbir şekilde kralı sorgulamıyorlar. Hiçbir şekilde Bir şey olup ve olduğu için kralı suçlamıyorlar. Ama bunun nedeni daha çok oradaki halkın daha zengin olması. Güneydeki Isık Gölü'nden balık üreten ve zor zamanlarda doğusundaki kalede yaşayan bir halk, nüfusu 600 bin civarında. Burada da yılın 200 günü karla kaplı. Haritada bu kadar kısa gözükse de şurasıyla burası arasında atla yürüme mesafesi, daha doğrusu atla koşu mesafesi 12 saat olarak belirledim. Yani çok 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 daha uzun alan. 2-3 tane böyle ağacın gözükmesi buranın kısa olan alan olduğu anlamına gelmesin. HD yapamadığımız için, daha doğrusu 5 dolar vermeye kıyamadığım için HD versiyonunu almadım. HD versiyonunda 8000'e 5000'di yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir oranla çok daha güzel haritalar yapılabiliyor. Bilmiyorum, belki veririm gelecekte. Hani çok şey sağladı. Birkaç alandan daha bahsedeyim. Mesela Loya. Dün hepsini isimlendirdik. Kuzeydeki ikinci büyük şehir, halkı çalışkan, krala sadık. Cevher ve maden işlemede çok önemli bir yer sahibi. Nüfus 220 bin. Çoğuna nüfus belirledim. Kuzey Krallığı yaklaşık 2 milyon nüfusa sahip. Güney Krallığı ise 2,5-3 milyon arası. Daha çok Severu'dan ve Moya'dan gelen cevherler Loya'da işlenip diğer yerlere aktarılıyor. Mesela Ders ana savaşların olduğu kale, her bir kalede daha doğrusu 3 kalenin aynı anda almışım. Ders, Pervay ve Sone. Ana savaşların olduğu kale. Her bir kalede bir yıllık kuru gıda depolamaktadır. Pervay ve Sone ana kale olan Derz'e 10 saat at binimi uzaklıktadır. 250 metre çarpı 250 metre büyüklükte olan Pervay ve Sone kaleleri 10.000 insanın kalabildiği yerin altında 3 katlı sığınaklarla dolu. Bu şekilde tasarlamışım. Bunun dışında ne olsun ne olsun, bir dakika. Kahramanımızın olduğu yer Kyoze. Savaşçı bir yer. Sürekli baskın yiyor. Kalelere saldırılmasa da sürekli köylere saldırılıyor. Güney Krallığı tarafından. Savaşçı bir yer olmasına karşın sürekli güneyin saldırılarından ötürü kralı sevmeyen bir halk. Sürekli savaşta olan bir halk hiçbir zaman başındaki hükümdarı sevmez işin aslı. Savaşçı bir millet olsa dahi insanların çoğu rahat bir yaşam sürmek ister. Savaşlarda hiçbir zaman rahat bir yaşam sürdürmez insanlara. O yüzden Böyle. Bu arada baş karakterimizin doğduğu yer. Biraz isyancı kimliğine büründürmek istiyorum baş karakterimizi. Onun dışında çok önemli saydığım Pomagit şehri var. Kuzey Krallığı'nın batıdaki en çok balıkçılığının yapıldığı yer. Daha Rişah bölgesinde de balıkçılık yapıyor ama gölet balıkçılığı ve çok sınırlı. Ama Pomagit daha çok denize bağlı bir yer olduğu için burada balıklar çok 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 fazla. Ve 100 yıl önce buraya bir geçmiş hikaye de ekledim. 100 yıl önce Güney Krallığı Kuzey Batı'yı ele geçirdiğinde Assal Denizi, kuzeydeki Assal Denizi'nden gelen Rassa askerleri tarafından geri alınıp Kuzeylilere verilmiş olarak işledim. Başka. Napse. Kuzey ülkesindeki tek narenci üretilen yer. Napse. Narenciyenin yanı sıra üzüm üretiminde de çoğunluğu elinde bulunduruyor. Çünkü burada hem su var, hem sıcak hava var, hem güzel bir iklim var. Toprağı da çok bereketli bir yer. Güneyindeki Glass Kalesi Tengri Gölü'nün gözcülüğünü yapmaktadır. Tengri Gölü şu bölge. Aslında buraya da bir Tengri Gölü olarak işaretlemem lazım. Eski isimlendirmeyi de Tanrı olduğunu biliyorsunuzdur. Tengri. Bunu biraz çaldım. İşin aslı. Aljapal Kalesi. Üzerinde şimşeklerin bitmediği kale. Kutsal Dağ Aljabal her iki krallığın da tek kutsalı, tek kutsal gördüğü yer. Buradaki yaşanan olaylar her iki krallığı da çok fazla etkiliyor. Tahta çıktıklarında buraya sunak sunuyorlar. Hem Kuzey Krallığı hem Güney Krallığı. Tanrılar buradan haber veriyor. Eğer kızgınsa buraya şimşekler yağdırıyor. Eğer mutluysa her iki tarafa da yağmurlar yağdırıyor. Hiç kar eksilmiyor. Böyle bir kale. Eklemek isteyen varsa ekleyebilir. Hayatım bir tek senle mi yayın yapıyorum? Sen de ekle. Slope. Heh.
Asıl önemli olan bir yer. Çünkü Kutsal Aljapal Kalesi'nin dibinde olduğu için bu kale Kuzeylilerin eline hiç geçmemiş bir kale. 7 metre genişliğinde surlarla çevrili olan bu kale metal tabakaları da son savaşlardan sonra metal tabakalarla güçlendirilmiş. Özellikle ilk 3 metresi. Kuzeyliler tarafından Demir Kalesi olarak bilinir. Rosso, ana kadın karakterimizin olduğu yer. Buraya Kuzeyliler sürekli baskın yapıyor. Kanlı Vadi'nin ortasında bereketli toprakların bulunduğu bir yer. Burayı Güneyliler bırakmak istemiyor çünkü sürekli olarak buradan çok fazla verim elde ediyor. Hiç bitmeyen bir verimi var ve hiç bitmeyen bir savaş burada hüküm sürüyor. Her kış güneye çekilen, daha doğrusu kuzeye çekilen Kuzey Krallığı her bahar ve yaz aylarında buraya tekrar baskına geliyor. Özellikle sonbaharda geldiği baskında buradaki depolardan sürekli olarak kuzeye mal aktarıyor. Ladang, güneydeki en bereketli arazilerin olduğu yer. İki nehrin beslediği bu şehrin nüfusu 500 bin civarı. Şimdi şehirler ve kasabalar olarak belirledim. Burada köy yok. Hiç köy yok. Yani en düşük nüfusu 2000, en yüksek nüfusu 8-9 bine varan bazı kasabalar. Şu aşağı tarafa çok bir şey yazamadım. Dün bilmiyorum. Biraz uyuyakaldım. <laughs> İşin aslı gece 2:30 muydu neydi burayı yaptığımda. Ama buraya eklentiler yapacağım. Daha hepsinin backstory'si olacak. Ama bugün tekrar karakter yapımına geçeceğimiz için şu anda herhangi bir şeyimiz yok. Güney'in başkentinden de bahsedelim. Hiçbir zaman sefalet görmemiş bir şehir. Hiçbir zaman açlığın ne olduğunu görmemiş bir şehir. Sürekli olarak su ihtiyacını ve yiyecek ihtiyacını karşılayabiliyor. Libert ve Riba'dan gelen çok fazla tahıl ve buradan gelen üzümler, narenciyeler çok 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 yeterli bir şekilde burayı ihtiyacını karşılıyor. Raga'nın nüfusu yaklaşık 700-750 bin civarında. Kral hiçbir zaman burada halka karışmıyor. Sadece selamlama günü var. O da ayda bir kere. Komodo.
Genellikle burayı krallar tatil yeri olarak kendilerine böyle güzel alan istediklerinde geldikleri yer. Çok fazla ulaşım imkanı yok. Sadece kayıklarla ulaşılabiliyor. Ama burası da Timal denizi olabilir. Timal. Güzel. Libert ve Paret'e bakmak istiyorum. Özellikle şu 3 yere. Güney İmparatorluğu'nda, daha doğrusu Güney Krallığı'nda şarabın çıkış noktası. Burası acayip derecede zengin. Hani 3 yerde çok fazla tarım var, çok fazla üretim var. Fiyatlar düşük ve insanlar çok mutlu bir şekilde yaşayabiliyor. Çünkü her şey birbirlerine yetiyor. Özellikle kuzeyde bulunan demir ocağı, demir cevheri, o da neredeymiş? Evet. Şimdi Libert tarafı çok zengin dedik ama üst tarafta bir tane madenimiz var. Bu maden Vermel işliyor. Ancak su bulunamadığı için şuraya da ekleyeyim.
Demir madeni olsun. Ana hikayede bunlar ne öneme sahip olacak diyorsanız bazı yerleri hiç söylemeyeceğim bile. Bazı yerleri hiç konuşmayacağız bile belki ama bunların hepsi kayıt. Yani olur da bir şekilde inersek buraya her türlü buradaki hikayelerden de bahsedebiliriz. Bu hikaye çok çok uzayabilecek bir hikaye ama belli noktalara değinip belli noktalara değinmeden bu hikayeyi sonlandırmamız gerekiyor. Bu noktaları direkt tıka bastığımızda zaten kayboluyor. Notlar kısmı ekleyebilmek istediğiniz, ben Yasin'e senin için ne yapabilirim hayatım? Hayatım istediğin gibi notlar kısmında ekleme yapabilirsin. Bundan mesela dağlara bir özellik ekleyebilirsin, hikaye ekleyebilirsin. Ne zaman yazmış? Şunda kötü olan bir kısım ne zaman yazdığı gözükmüyor. Senin moderatör yapalım ya. Olmaz mı? Güzel. <laughs> Hayatım artık moderatörsün. Olur da yürüyen olursa <laughs> ki yürümezler. Bugün zannediyorum biraz daha aydınlık çıktım. Dün biraz bayağı kötüydü. Çünkü ne bileyim anlamadığım bir nedenden dolayı çok kötü çıktım. Buralara hikaye eklemeyeceğim. Şu anda size tekrar karakter yapımına geçeceğim. Çünkü buradaki hikayelerin hepsinin eklenmesi biraz uzun sürüyor. Ben birkaç noktanın yerine ekleyebildim sadece. Artık canı sıkıldığını banlayabilirsin. Kimse gelirse tabii. <laughs> Hayır, öyle bir şey yapma.